Herkese bu klimalı yaz gününden merhaba. Videomun ilk başında gerçekten ona övgüler, teşekkürler yağdırmak istiyorum. Çünkü o olmasaydı ben olmazdım ve ben bu videoyu burada çekemezdim. Dışarısı korkunç bir derecede sıcak. Kendisinin varlığına şükürler olsun diyerek videomu başlıyorum. Nasılsınız? Herkesin keyfi yerinde mi? Benim keyfim çok yerinde çünkü yaklaşık iki haftadır işe gitmiyorum. İstanbul'da dünyanın en bomboş, en güzel İstanbul'unda geçirdim. O yüzden keyfim çok yerinde. Bütün yakın arkadaşlarımla görüştüm. Çok uzun zamandır görüşemediğim arkadaşlarımla görüştüm. O yüzden Haziran benim için muhteşem bir ay oldu. Gerçi bunların bir kısmı Temmuz'da gerçekleşti ama olsun. Yapacak bir şey yok. Beni geç favorilerimle sevdiniz siz. Bir sonraki ay umarım ayın birinde size bir favoriler videosu çekip yollayabileceğim. Yani umarım. Aslında mevsimlerden yaz olduğu için o kadar az makyaj yapıyorum ki makyaj tarafında gerçekten çok fazla keşfim olmadı. Yeni bir şey de çok fazla almadım açıkçası. Ama aldıklarım da gerçekten beni çok mutlu eden şeyler oldu. Hemen onlara geçiyorum. İlk önce makyajla başlıyorum. Sonrasında devam edeceğiz. Birçoğunuz artık görmekten sıkılmıştır ama ben bu Golden Rose'un Velvet Matte serisinin yaptığı küçük rujlarına bayıldım. Bunları beğenmemin en büyük ve aslında neredeyse tek sebebi tatilde yanınıza götüreceğiniz çeşit çeşit rujunuzun olması fakat hiçbirinin yer kaplaması. Gerçekten daha mantıklı bir şey olamaz. O yüzden bunlara bayıldım. Zaten birçoğunuz Velvet Matte'leri biliyorsunuz. Benim de Velvet Matte'leri sevdiğimi biliyorsunuz. Buradaki birçok rengi denememiştim ve en favorim de benim altı numarası oldu bu rujlardan. En çok onu kullandım galiba. Bir de böyle tatilde canım kırmızı ruj falan sürmek istediğimde de on bir numarasını sürdüm. Kat Von D'nin Tattoo Liner isimli eyelinerını e, iki kere kullanma fırsatım oldu. Normalde çok eyeliner insanı değilim biliyorsunuz ve e, sürdüğümde de hakikaten gözde kalan, akmayan bir şeye ihtiyaç duyuyorum. Ben bunun kadar sağlam bir şey görmedim. Yani bunu e, hani illa ay yurt dışından alın bilmem ne özendirmek için söylemiyorum. Yurt dışına çıkarsanız, tanıdığınız biri yurt dışına giderse, e, yurt dışından sipariş vermeyi seviyorsanız ya da bunu yapıyorsanız mutlaka aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Ben bunun üstüne bir eyeliner görmedim. Böyle ince bir fırçası var. Bir kere de bile rengi inanılmaz ortaya çıkıyor ve simsiyah ve bir gün boyunca asla gözünüzden çıkmıyor. Bir damla bile mi çıkmaz ya? Bir damla böyle oynamıyor yani. Ben böyle bir şey görmedim. Bugüne kadar da hiç böyle bir eyeliner kullanmamıştım. Gözüm kapalı önerebilirim dediğim gibi yurt dışına çıkacaklara ve yurt dışından sipariş verebileceklere. Mevsimlerden yaz olduğu için cilt makyajımı o kadar az tutuyorum ki maskarada birazcık böyle e, gözlerim belirginleşsin istiyorum açıkçası. O yüzden bu Bobbi Brown'un Eye Opening maskarasını ben aldım yakın bir zamanda. Çok beğendim.
Benim için maskarada üç tane kriter vardır. bir. Dolgunlaştırsın, iki. Uzatsın. Bu herkesin ortak kriteri olabilir. Üçüncüsü benim gözümden çok kolay çıkması gerekiyor maskaranın ki benim favorim olabilsin. Ee, bu maskara mesela Bobbi Brown'un Smokey Eye ile karşılaştıracak olursak o çok daha doğal efekt veren ve böyle kirpiğinizi daha hacimli, daha uzun ama yine de doğal gösteren bir maskara. Ama bu çok doğal değil. Gayet kirpiklerinizi belirginleştiriyor. Hatta şu anda gözümde o var. Kirpiklerinizi dolgunlaştırıyor, uzatıyor, siyah ve belirgin bir hale getiriyor. Ama çıkarken de hiçbir şekilde sıkıntı çıkarmıyor. Yani beni etkileyen kısım bu oldu. Genelde çok böyle daha volüm, daha e, yoğun maskaralar gözden çıkarken insana kabus oluyor. Ama bu beni hiç üzmedi. Benim zaten genelde maskarayı çıkarma tekniğim ilk önce yüzümdeki makyajı miseler suyla siliyorum. O sırada maskaraya hiç dokunmuyorum ve göz makyajımın da bir kısmını çıkarıyorum. Maskara aynen kalıyor. Sonrasında yüzümü yıkıyorum. O akan suyla bütün maskaramı akıtıyorum. En son miseler suyla tekrar siliyorum ve bunu sürdüğüm zaman hiçbir şey kalmadı gözümde. O yüzden bu maskarayı da e, dolgun ve yoğun kirpik görünümü isteyenler için kesinlikle önerebilirim. Ama böyle doğal kirpikler duran bir maskara asla değil. Onu da baştan belirteyim. Üçüncü ve son makyaj favorime gelecek olursak da Smashbox'ın bu O-Gloss isimli gloss'unu ben yazın kullanmaya bayıldım. Normalde biliyorsunuz asla bir gloss insanı değilim ama genelde mat e, rujları seviyorum ama matlardan da mat likitleri hiç sevmiyorum. Böyle bir değişik kriterlerim var. Ama buna bayıldım. Neden diyeceksiniz? Bu çünkü normalde şeffaf bir ürün. E, içinden yani tamamen şeffaf bir sıvı çıkıyor. Fakat dudağınıza sürdüğünüz anda dudağınız ne renkse onu biraz daha vurgulayarak, hafif pembeleştirerek ortaya çıkarıyor. Ve dudağınızda böyle kilolarca gloss varmış hissini asla yaşamıyorsunuz. O yüzden çok sevdim. Bu ayki son makyaj favorimde. Evet, yani atla deve değil, dünyayı da kurtarmıyoruz. Pamuktan bahsediyorum sonuçta ama hakikaten fark yaratan bir şeyler olduğu için bunlardan bahsetmek istiyorum. Benim evime ve işime çok yakın bir Rossmann olmadığı için ne yazık ki daha önceden gitme fırsatım olmamıştı. Yani oradan da özellikle spesifik bir ihtiyacım doğmadığı için daha önceden gidememiştim ama geçenlerde Nişantaşı'na gittiğimizde bunları keşfetme şansım oldu. Şimdi bunlar ne? Isana'nın, Isana markasının pembe olan içinde otuz beş tane aloe veralıymış bu. E, mor olan içinde de kırk tane ped var. Bence bu pamukların fark yaratan özelliği bir, kocaman olması. Koydum ve durdu, inanılmaz. Gerçekten kocaman. Yani şöyle zaten aldığınızda yüzünüzün yarısını kapladığı için bütün makyaj çıkıyor. İkincisi çok güzel temizliyor ve hiç gözünüzü rahatsız etmiyor. Bazı pamuklar biliyorsunuz haşır huşur olur, böyle gözünüzü falan yıpratır. Hiç sevmediğim bir şey. O yüzden bunları çok sevdim. Ama galiba ben pembeli bu aloe veralı olanı daha çok sevdim. Bir tık daha yumuşak mor olandan. Ve bunun bir tarafı böyle pütürlü bir yüzeyi var, bir tarafında düz bir yüzeyi var. Özetle bu iki tane pamuktan ben pembe olanı daha çok beğendim. En güzel özelliği ise yüzünüzü hiçbir şekilde rahatsız ve tahriş etmeden makyajınızı çıkarmaları, dev olmaları ve sapasağlam bütün makyajınızı çıkarması özetle. O yüzden ben bunları çok beğendim ve muhtemelen gitme şansım oldukça ya da oraya yolum düştükçe bayağı bunları stoklarım. Çok çok beğendiğim bir pamuk oldu. Rossmann'dan aldığım bir diğer favorime geçiyorum.
Bu dünyanın en ucuz gözaltı kremi olabilir. E, ismini yazacağım. Burada sadece Hydro yazdığını görebiliyorum. Hydro Complex yirmi dört saat diyor. Gözü inanılmaz nemlendiriyor. Bayıldım. Ee, tamamen aslında şöyle bir keşif oldu. Ee, Gülşan'ı biliyorsunuzdur belki Instagram'dan ve Snapchat'ten. Instagram'da tam bir lady, e, Snapchat'te de tam bir snap. Benim çok sevdiğim, çok yakın bir arkadaşım. Onunla Rossmann'a girdik ve sonrasında böyle içeride bakıyoruz falan. İki tane kız geldi. Sonrasında kızlar dedi ki ya burada bir tane göz kremi varmış. Bayağı arkadaşım beğeniyor. Ondan başka bir şey kullanamıyormuş falan. Biz de hemen tabii ki böyle kulak kabartıp neden bahsediyorsunuz siz diyerek sonrasında aldım kızların dediği şeyi ve denedim. Muhteşem. Gerçekten çok güzel nem veriyor ve o nem inanılmaz bir şekilde gözünüzün çevresinde kalıyor ve çok ucuz. Yani maksimum yirmi yirmi beş liraydı galiba. Gerçekten hatırlamıyorum fiyatını ama bir göz kremi için çok ucuz ve çok, yani fiyatına göre aşırı iyi bir performansı var. O yüzden bunu çok çok beğendim ve gözüm kapalı öneriyorum. Bu arada hiçbir şekilde göz altına yakma, göze, göze temas ederse yanma gibi hiçbir şey yapmıyor. Yapış yapış da değil bu arada, yani sürüyorsunuz sonrasında kuruyup sadece nem bırakıyor ve o nemi hissedebiliyorsunuz. O yüzden buna fiyat performans açısından on üzerinden onu verip geçtim. Bu Gratis'ten aldığım Nob diye bir markanın asetonsuz oje temizleme mendili. Bununla ilgili de birkaç yorumum olacak. İlk başta bu arada şöyle kapağını açıyorsunuz. İçinden böyle Allah! İçinden böyle kaç adet? otuz adet incecik böyle. Sanki bu pamuklar gibi ama onun çok çok daha incesi gibi düşünün. Böyle incecik bir e, üzerinde böyle yağlı gibi bir pet çıkıyor. Sonrasında bunu tırnaklarınıza sürüyorsunuz. Şu anda da oje olmadığı için elimde gönül rahatlığıyla <laughs> sürebilirim. Asetonsuz olması ilgimi çekti ve bunu da bir arkadaşım önermişti bana çok iyi diye. Ama ben ilk başta çok kötü bir tecrübe yaşadım bununla. İlk başta böyle iki kat kırmızı oje üzerinde de top coat olan bir ojemi, top coat da çok güçlü bir ojeydi. Onu çıkarmaya çalıştım tırnağımdan ve böyle kabus gibi oldu. Yani böyle ellerim, bütün her tarafım kırmızıydı en son yani. Ama sonrasında şunu keşfettim ki ojenizi bir süre bu pedi beklettikten sonra ojenizi çıkarıyorsunuz ve sonrasında da böyle bir kağıt havluyla üzerinden almanız gerekiyor o fazlasını. Asıl işin sırrı buradaymış. Sonrasında hiçbir şey kalmıyor ve hiç aseton gibi tırnaklarınıza zarar vermiyor. Yani onu hissedebiliyorum. Tırnaklarımın o böyle beyaz beyaz olup kurumadığını hissedebiliyorum. O yüzden çok çok sevdim. Bu da yaklaşık üç buçuk dört liraydı galiba, hatır, yanlış hatırlamıyorsam. Yani onun üstünde bir şey olamaz diye düşünüyorum. Geldik son ve en tatlı favorime. Biliyorsunuz önce kozmetikleri, makyajları anlatıyorum. En sonunda böyle lifestyle öneriler paylaşıyorum sizinle. Ee, bu seferki önerim My Footsteps isimli bir Instagram hesabı. Hatta Instagram ve Snapchat ikisini anlatacağım şimdi. Bu hesapların sahibi Pelin isminde dünyalar güzeli bir hanımefendi. Ee, kişisel olarak kendisiyle tanışmıyorum ama birkaç kere Snapchat üzerinden konuşmuşluğumuz oldu.
Çok güzel geziyor, çok güzel yiyor ve bunların üstüne en çok sinirim bozan kısım çok ince. Sinirlerim alt üst, çok ince. Ben de tosun gibi yiyorum fakat kilo alıyorum. O hiç almıyor. My Footsteps'i neden çok sevdiğime gelelim. Bir kere gerçekten çok güzel yerleri gezip çok güzel şeyler yiyor ve yediklerini bütün menüleriyle paylaşıyor, restoranların isimlerini paylaşıyor, restoranla ilgili e, dürüst yorumlarını paylaşıyor. Bu yüzden çok seviyorum kendisini. Instagram hesabı zaten çok güzel. E, çok detaylı fotoğraflar görebiliyorsunuz ama bence kesinlikle Snapchat'ini de takip etmelisiniz. Benim en çok zevk aldığım Snapchat'lerden bir tanesi. Ama sakın açken bakmayın. Yani ben mesela böyle bazen gece on birde böyle son uykuya dalmadan son snaplerime bakarken onun snaplerine yakalanıyorum ve kabus. Sonrası kabus, böyle sonrasında böyle Gökhan'ı dürtüyorum böyle Gökhan bir şey yememiz lazım <laughs> falan deyip böyle sinir krizleri geçiriyorum. O yüzden gece bakmamanızı öneririm ama gün içinde tokken kesinlikle bakabilirsiniz. Çok da güzel öneriler veriyor kendisi. O yüzden ben de böyle bol bol screenshot alıp bakıyorum. Haziran favorilerimin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, video ile ilgili yorumlarınızı, ürünlerle ilgili yorumlarınız varsa mutlaka aşağıya yazmayı sakın unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmayı sakın unutmayın. Hatta mutlaka abone olun bence. Çünkü Perşembe günü inanılmaz bir collaboration videosu geliyor. Snapchat takipçilerim bu collaboration'ın kimin ne olduğunu çok iyi biliyorlar ama siz bilmiyorsunuz. Bilmek istiyorsanız da Snapchat'ten takip edebilirsiniz. Perşembe günü ekran başında olun. Çok komik bir video gelecek. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bye bye.
Günlük yaşantımızda karmanın, yani iyi bir karmayı iyi bir şey yapmak olarak nitelendireceğim bu videoda. Ve iyi karmayı hayatınıza nasıl katarsınız bunu anlatacağım birazcık size. Günlük yaşantınızda yapmanız gereken ilk ve en önemli şey gülümsemek. Gülümsemek gerçekten her şeyin ilacı. Gülümsemek bulaşıcı, gülümsemek pozitif enerjinin en büyük kaynağı. Gülümseyin.